Böyle ben konuşma yapıyorum diye gökten düşmüş gibi elinde telefonla adres arayan ve buraya doğru yönelen köpekliği yöneten şey, tamamen ilk defa gördüğüm bir köpekli elinde telefonla adresi buluyor ve buraya işleme geliyor. Ne için geldi? APARTMANIMIZIN karşısına bok döşemek için. Anında sabah olduğu gibi bir tane daha turnike gönderen, gözüme durmadan bu hayvanlı magandaları sokan ki yaptıkları daha önceden belli. Öldürmeye bile çalıştılar. Kesinlikle dava etmeye çalıştılar. Onları yöneten bu konuşmayı yapıyorum diye fırlayan ve güç göstererek geçen köpeğini orada kaç dakika tuttu. Sonra gidiyor orada durmasının nedeniyle. Bu hareketleri yöneten rujlu dudaklı ibne şeytanın piçi kim? Kesinlikle arkasındaki de belli. Çünkü o gittikten sonra güç gösterdi her zamanki gibi kim ayarladı diye. Penceremizin önünü boka boyayan, sürekli hayvanlarla bastıran, balkonda oturdum 5 dakika. <laughs> Çayımı bitirir bitirmez yeni bir köpekli geldi. Kesinlikle buraya sıçtırdı. Çünkü zamanlama uyuyor. Sonra gitti. Telefonuna bakarak ve adres arayarak diğer binlercesi gibi anında çıtımızı çıkardık diye kedi. Anında kedi. Ve aynı sabah gibi sadece bir tane değil, 3 tane geldi. Sonuncusunun videosunu gösteriyorum.